Merhaba, Yasomi ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle diğer bir IPL cihazımız olan Yasomi First Class IPL epilasyon aletini inceleyeceğiz. Öncelikle kutu incelemesiyle başlayalım. Kutu içeriğinde neler var ona bakalım. Kutu içeriğinde zaten cihazın kendisini görmüş olacağız. Tasarım olarak zaten kutu tasarımı harika şekillenmiş. Farklı bir şekilde renklendirmesi vesaire. Kutuyu ön kısmından şöyle kaldırdığımda cihazı zaten burada görmüş olacağız. Daha sonrasında iki renkli kutuda bir tanesinde cihazın adaptörü bu şekilde. Diğer kutuda ise koruyucu gözlük bulunuyor. Gözlük de zaten gayet kullanışlı ve çok şık şekilde yapılmış. Katlanabilir özellikle. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde kullanım sağlarken takarsanız ışınlardan gözünüzü koruyabilirsiniz. Ve son olarak kutu içerisinde kapak kısmında bir adet kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu çok önemli çünkü bütün detayları kılavuzda yer alıyor. Kullanmadan önce detaylı bir şekilde incelemeniz sizin için çok önemli. Çünkü birkaç önemli yerden bahsetmek istiyorum. İlk iç kısmında zaten hemen sayfasında söyleyeceğim. 5. sayfada zaten çok detaylı bir tablo göreceksiniz. Bu tabloda cihazın ışın dalga boyu, seviyeleri, enerji yoğunluğu vesaire bunları zaten öğrenmiş oluyorsunuz. Hatta birkaç önemli noktadan bahsetmek istiyorum. First Class cihazın enerji yoğunluğu 2.65 ve 4.50 Joule arasında değişkenlik gösteriyor. Bu çok yüksek bir oran. Diğer IPL cihazlara göre ışın yoğunluğu daha fazla olduğu için daha kısa sürede etki etmesini sağlıyor. Aynı zamanda ışık dalga boyu da 560 ile 1100 nanometre arasında. Bunlar yüksek oranlar olduğu için dediğim gibi etki etme oranı daha hızlı olacaktır. Atım süresi de 1 ile 3 milisaniye arasında değişiyor. Yani gayet hızlı bir şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Onun haricinde diğer sayfada, yani 7. sayfada da şu şekilde ten renginize göre nasıl kullanım sağlayabileceğinizi öğrenebiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki açık renkten koyu renge kadar farklı ten renklerine sahip insanlar olabilir. Sizin de ten renginize göre buradan inceleyip ışın seviyesini ve kullanım sürenizi öğrenebilirsiniz. Bunlar çok önemli noktalar. Lütfen bunları okuduktan sonra kullanım sağlayın diyoruz. Cihazın birkaç önemli noktası var.
Bu cihazı diğer IPL cihazlardan ayıran birkaç özelliği nedir? Birincisi, çok güzel ipeksi bir hassas yüzeyi var. Aynı zamanda ergonomik bir tasarıma sahip olduğu için çok rahat bir şekilde tutup kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bir diğer özelliği yeni nesil bir cihaz. Yeni nesil bir cihaz nedir? İkisi bir arada, yani hem epilasyon hem de cilt gençleştirmeyi aynı anda kullanım sağlayabiliyorsunuz. Tamamen başlık ve ışını bu şekilde ayarlanmış olduğu için iki modu aynı şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Yani siz tüylerinizden kurtulurken aynı zamanda cildinizi de gençleştirebiliyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki IPL bir cihaz olması, yani IPL bir cihaz neydi? Yoğun atımlı, yoğun ışık veren cihaz demekti. Dolayısıyla yoğun bir ışık geldiği için ve ışın daha etkili olduğu için kullanım süreniz daha kısa oluyor. Yani daha kısa sürede tüylerinizden kurtulmuş oluyorsunuz. Aynı zamanda bir önemli noktası da 8 dereceye kadar soğuyan safir, altını çizerek söylüyorum, safir buz başlığı olması. Biliyorsunuz ki safir çok özel bir materyal. Başlığı da buna özel olarak yapıldığı için daha fazla soğuma sağlıyor. Bu sebeple ışın yoğunluğunda ısısı da daha fazla olduğu için ve soğutma buna etki ettiği için hiçbir şekilde acı ve sıcaklık hissetmiyorsunuz. Bu da çok güzel olanaklardan bir tanesi. Bir diğer özellik de atım sayısının olmaması. Sınırsız atım. Hiçbir şekilde sınırı yok. İstediğiniz gibi cihazınız bozulana kadar ömür boyu kullanım sağlıyorsunuz. Hiçbir şekilde atımınız bitmiyor. İsterseniz 2 kişi, isterseniz 3 kişi aynı şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. Bu arada cihazın 5 farklı seviyesi mevcut. İlk kullanımda zaten biliyorsunuz ki en düşük seviyede kullanmanızı öneriyoruz. Ama sürekli kullanım sağlıyorsanız ikinci, üçüncü ve daha sonrasında 4-5 şeklinde ilerleyebilirsiniz kademeli olarak. Bir diğer güzel özellik ise iki tane farklı atım modunun olması. Bunlar hem manuel hem de otomatik mod. Manuelde isterseniz tek tek bekleyerek istediğiniz bölgeye atım yapabilirsiniz. Ya da otomatik modu alarak hiçbir şekilde tuşa basmadan otomatikman hızlı bir şekilde atım yapabilirsiniz. Şimdi cihazı açalım ve biraz kullanmaya başlayalım. Cihazın üzerinde iki tane dokunmatik tuş bulunuyor. Bir güç tuşu, bir de seviye artırma azaltma tuşu. Alttaki çevresinde mavi ışık yanan atım tuşu. İlk öncesinde güç tuşuna basılı tutarak cihazı açıyorum. Çok hafif bir sesi var. Ekrandan tüm modları, atım seviyesini, yaptığınız atım sayısını, buz başlığının açılıp kapalı olduğunu her şeyi görebiliyoruz zaten. Biliyorsunuz ki yanda yazan HR ve SR en başta anlattığımız epilasyon ve cilt gençleştirmenin aynı anda kullanımının olduğunu gösteriyor. Üst kısımda gördüğünüz 00 olarak devam eden sayılar yaptığınız atım sayılarını gösteriyor. Aynı zamanda alt kısımda yer alan artı eksiden değiştirdiğim seviyeleri gösteriyor. Yani 5 kademe.
Tekrardan birinci seviyeye alacağım. İlk defa kullandığımı varsayıyorum. Seviye tuşu olan artı ve eksi yazan tuşa basılı tuttuğumda modlar arası geçiş yapabiliyorum. Daha önce de bahsetmiştik. Manuel ve otomatik mod mevcuttu. Altta yer alan A ve çevresinde oklar olan görsel şu anda otomatik modun açık olduğunu gösteriyor. Tekrardan kapatmam için basılı tutmam yeterli. Cihazın yan kısımlarında iki tane hava çıkışı bulunuyor. Zaten sesleri duyuyorsunuzdur. Bunlar da cihazın ısınmamasını sağlıyor. Geniş buz başlığı sayesinde de yaptığınız atımların asla ısısını hissetmiyorsunuz. Şimdi sizinle beraber birkaç deneme yapalım. Bu arada cihazın en önemli noktalarından bir tanesi de cilt algılama sensörünün olması. Başlığın tamamen cilde temas etmesi gerekiyor. Eğer ki cilde temas etmezse atım yapmıyor. Şimdi birkaç deneme yapalım. Şu anda manuel modda kullanıyorum. Yani kendim tuşa basarak atım yapıyorum. Aynı yere atım yapmamanız çok önemli. Çünkü cildinize zarar verebilirsiniz. Her seferinde farklı noktalara yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi otomatik moda alıyorum ve deniyorum. Hiçbir şekilde tuşa basmayacağım. Evet, Yasomi First Class IPL epilasyon cihazımızın kullanımı da ve özellikleri de bu şekildeydi. Bu videomuzda da bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Her zaman bizimle kalmanızı dileriz. Çünkü Yasomi always with you.